Binlerce yıldır insanları mutlu eden, sıcak günleri serinleten bir tat düşünün, dondurma. Bu tatlı serinlik, uygarlıkların izini taşıyor. Dondurmanın hikayesi dört bin yıl öncesine, Antik Çin'e uzanıyor. Süt, pirinç ve karla karıştırılarak yapılan bu basit karışım, soyluların lüks bir yaz ikramıydı. O dönemde buz öyle değerliydi ki sadece imparatorlar tadabiliyordu. Yüzyıllar sonra İpek Yolu bu gizli tarifi taşıdı. Rivayete göre Marco Polo, Çin'den dönerken buzlu süt tarifini Venedik'e getirdi. Avrupa'da zengin sofralarda servis edilen bu karışım, soyluların statü sembolü haline geldi. on yedinci yüzyılda Fransız aşçılar tarifi mükemmelleştirdi. Süt, şeker ve buz karışımı, tatlıya dönüşmüş bilimin bir parçasıydı artık. Dondurma, önce kralların sofrasından halka indi ve kısa sürede dünyanın dört bir yanına yayıldı. bin dokuz yüz dörtte Amerika'daki Dünya Fuarı'nda bir tatlıcı boş kase kalmayınca dondurmayı külahın içine koydu. O an modern dondurma doğdu. Bugün ister çikolatalı ister vanilyalı olsun, her lokmada binlerce yıllık serin bir miras gizli. Videomuzu beğendiyseniz bizi takip etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.